Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte e, bu oyunun e, Squid Game modu varmış. Bugün sizlerle birlikte o modu deneyeceğiz. Ama e, şuradan like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi videoya başlayalım. Şuradan diyoruz ve Squid Game modu. E, ha budur budur. Buydu arkadaşlar. Evet, dünyaya bağlama, bağlanıyor. Heh. Aa, yanlış yere basmışım ama bir şey olmaz, bunu da oynayalım. Bu da sonuçta güzel. Aa. Hop. Hatırlarsınız e, F N F videosu çekmiştim. Orada nasıl ses gelmedi biliyor musunuz? Çünkü ben e, sesi dış yapmamıştım. Bunu öldüreyim. Evet. Gelmesin. Şuradan öğreneyim. Ee, bu yarışı kazanmalıyım arkadaşlar. Gittiğime göre ben oraya gidebilirim. Hiç, hiç kendi vurmadı. Sen de Haydi. Yarış bitti mi? <laughs> Hayır yarış. Ha. Yoksa buldum. Bak hadi. Nerede öldürdü beni? Hayda hayda hayda. Buradan gideyim ki. Tamam, adam değmesin. Ana. Bura ne? Noin. Masum ya kardeş. Ya mavi takım kazandı. Heh. Victory. Lan kız yok oldu. Burada Squid Game modunu bulalım.
Squid Game modu lazım. Bize böyle mod lazım değil. Arkadaşlar yanlışlık. Buraya basmalıydım, evet. Evet. Evet, go. Şimdi ben altmış ikinci oldum diye. Çünkü ben bu oyunu çok oynadım. Evet. O yüzden de bu modu göstermek için ha. Bak burada yanları kasırgayla öldürüyor. Neden? Onu bilmiyorum. Hızlı ol. Ama böyle dönünce yapmıyor. Koş koş. Bu yarışı kazanmalıyım. Neden böyle yapınca olmuyor? Arkadaşlar. Bak yemin ediyorum. Şuradan bir tane abone olup like atın. Alırsınız. Yazıkın bildiğiniz az abonem, abonem var. Ne olursunuz arkadaşlar. Ne olursunuz like atın. Eskiden abonetim. Ay yandım. Eskiden abonetim ee, on üç idi. Şimdi de on dört oldu. Şimdi sava savaşma modunu oynayalım. Onu oynamak istiyorum. Çok güzel. Hadi sesini alalım. Arkadaşlar. Mod. Bak. Benim bu buz sarayından güzel. Yani beğendim bu buz sarayını. Bunu oynamak istiyorum ya. Oynaya, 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 oynaya. Arkadaşlar. Bu arada birinci bölümde e, oyunun adını e, oyundan yazdım. Oradan bakıp direkt yükleyebilirsiniz oyunu. Şimdi bunu alalım. Lan ne alaka? Manyak bak.
Bak şimdi de biz kazanacağız. Bak bunu öldürsen yeter. Bomba. Geliyorum zengin bey. Gel. Adam. O on dokuz oldu. Ne alaka öldürdün onu bilmiyorum. Ya onlar da on dokuz oldu. Şimdi onlara gidiyorum ben. İnşallah düşür. Evet. Öldü. Tamam. Mister Garage. Mister Garage. Mister Bean'e bakanlar var mı? Ben mister Bean'in filmini de bakacağım. Gel buraya lan, görmüyor bir de. Görmüyor musun? Gelmiyor musun? Orada da mı gitmiyor? Gel istersen ev mi ya? Gel buraya gel. Victory. Öldüm ama Victory. İkinci oldum. Tamam. <laughs> Bu kadar yeter. Mister Bean'in filmine de bakarız. Bak, bakmak isteyen var mı? Ee, yorumlara yazsın. mister Bean çok güzel. Ben bakıyorum ayrıca. Onun filmi de çekeyim. Yalnız sesim gelmeyebilir çünkü filmini çekeceğim. Evet. Şimdi profil. Gördüğünüz gibi benim adım. De bu karakteri çok sevdim. Bak vallahi güzel mavi tabancayla. Ee, güzel. Tamam. Şurada ne var? Store. Ha, store. Ha, burada bir şey yok. Üç tane bir şey mi var? Git. Aa, reklam çıktı. Orada bir kerecik reklam çıkıyor. Ama her gün yok. Aylar içinde oluyor. Mesela şu anda e, otuz ay, otuz bir ay olduysa, otuz bir gün olduysa reklam giriyor. Şöyle bir oyun yani, saçma oyun. Ama ama grafikleri çok güzel arkadaşlar.
Bu da telefonun aynısından. Ana bunu almak istemiyorum. Bunu almak istiyorum. Vay be! Level üç oldum arkadaşlar. Yes, bundan sonra böyle tabanca var. Şimdi de ne oynayalım sence? Bunu oynayalım. Ya da şunu. Buradan dünya seçelim. Pitiz çatı gidecektim az kalsın. Şurada ne var? Şurada ne var asıl? Ha, şunu oynayalım mı? Çok güzel oldu. Bağlantı kuruyoruz şimdi arkadaşlar. Bağlantı. Heh, şimdi kuruldu bağlantı arkadaşlar. Bağlantı kuruldu. Bağlantı kısa sırada kısa sürede oluyor. elli tane mermi. Aa, noktalar varmış. Neden böyle zıplıyor kanka? Burası trambolin dünyası mı? Lan altmış bir tane kişi mi? Wow. Burası da ne onu bilmiyorum. Şuradan düşer. Aa! Aa, orada bir tane yer vardı. Az kalsın or oraya düşüyordum. Aa, bu, bu o checkpointlere gidelim. Onlar çünkü koruma koruma alanı olduğu için. Bir... Vay be. Ana bu ne? Şimdi o checkpoint nerede? Ana. Nerede? Checkpoint nerede? Heh. Lan! Lan kötü oldu. Lan. Hadi. Aa, orada bir tane yere düştüm. Ben kötü oldu, ne güzeldi, mavi takım almıştım. Oradan yandan gideyim de. Beni görmesin. What? Hübeley. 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 Checkpoint. Selamun aleyküm. Yeni tabancamız çok güzel. Bunu öldürebilir miyim? Öldürdüm. Checkpoint'i aldığımıza göre. Lan ne? Yok artık. Bomba atarak öldüreceğim.
İşte. Hemen hemen hemen. Hızlı olmalı. Arkadaşlar bunun tabancası canavar bizi yiyecek. Ya orası saat mi sürüyor? Ya C olsa ne fark eder? C'ye gidelim. Ve burası bizim koruma alanımız oldu. Ve burası bizim oldu. Bak olan nasıl kazandı ya. Ne güzel de. Bu mod da pis. Kötü yani. Ey, iyi bu mod. Maymun, maymuna benzeyen bir şey var arkadaşlar. Ana bu ne? Ana aracı oldum. Hiçbir şey aracı falan olmadım. Bu modu denemiştik. Bu çok güzel. Onu da yine oynayalım. Sonuçta bir tane oyun yani. Bu arada benim e, sınıf arkadaşım var. O benim videolarıma çok bakıyor. Evet, dediğim gibi çok bakıyor. Bu tabanca da şanslı ha. Deneyimizi gerçekleştiriyor. Hata pata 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 pata. Haba. Selam. Aa, ben de yandım. Burada aklıma bunlar trollendireceğim ya. Trollendirme şakası. Troll, troll, troll. Troll çok seviyorum. Oo, troll yaptım güzel. Görmedi. Ben de sen sandım ki kötü. Ben de iyi oldun. <laughs> Oy. Bra troll yaptı. Heh, yaptım. Aa, o ne? O neydi arkadaşlar, gördünüz mü? Arkadaşlar vuruyor vuruyor vuruyor. Vuruyor vuruyor. Böyle vurmak olmaz.
Ha. Orada girmedi. Roket attı. Orada. Baba baba. Ben seni kurtaracağım. Kurtaracağım. Oo, mermim bitti. Bak mermim bitti. otuz dört tane kişi. İlk defadır böyle bir şey. Aa bu kız da ne? Doktor seçmiş lan. Doktor savaşa mı gidiyor? Level altı oldum arkadaşlar. Şurada bir hemen alalım. Evet. Burada bir sonraki oyunda oyunda karşınıza olacağım mutlaka. Modlar var burada. Çok... Ne oluyor? Dur dakika. Olmuyor. Sıkmak olmuyor. Heh, zincir. Gideyim şuradan zincir. Ya burası da dört. Burada burada güzel mod var mı? Ha bu en güzel mod, bunu beğeniyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar. Minecraft'ı biliyor musunuz neden çekmiyorum? Çünkü yine Minecraft'ım sıfırlandı. Lan kızacağım bu Minecraft'ın yapımcılarına. Sen bomba atıyorsan ben de atıyorum. Sen bomba atırsan ben de atıyorum. Aa, ha, yandım. Yandım. Sen bomba atıyorsan ben de attım bomba. Lan o, o kalp silahı mı? Yuh artık. Kalp silahı mı olur arkadaşlar burada? Arkadaşlar yine kalp silahı. Lan. Aa, hayır biz iki. Dur dakika, bunlar yok. Roket fırlayın. Evet.
Oturumu ne güzel açmıştım arkadaşlar. Dünyam sıfırlandı. Bir de Minecraft oynamayacağım. <clears throat> Video çekerek oynamayacağım. Sadece kendim oynayacağım. Çünkü Minecraft'ın videolarını çok çektik diyorum. Gidelim. Aa, suya düştüm. Burada suya düşmek falan oluyor. Yani bu, buraya mermi alalım. Mermi bir yerde varsa onu alalım. Şimdi, şimdi mermi. Gergedan! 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 Aa! Öl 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 öl. Zaten kalkanım bitti. Evet. Suda gizlilik yapacağım. Sen ya manyak. Senin silahın yok mu, bıçakla mı öldürüyorsun? Silah olmayınca öldürmek istedim. Bakalım kim kazanacak diye. Oyun kim kazanacak diye. Evet biz kazandık. Ya evet kazanmadık. Arkadaşlar on oldu. Yemin ediyorum zaman bitecek. Şuradan direkt sıfır. Ya da troll yapayım. Evet, trollümüz sol. İşe yaradı arkadaşlar. İnşallah biz kazanırız. Mavi takım. Bak oradan lazer atma kardeş. Aa, öldürdüm. Dur bu tabancayı alalım görelim. Ne yapacak? Ne var ne yok. Bu da güzel. Böyle öldüreyim. Öl. Öl. Şuradan gelelim fake at. İnsan orada donmuş kalmış. Aa, yine oradaki insan. Öldürüyorsan öldür kardeş. Bana ne? Ben de uzaktan öldürüyorum. Evet, yirmi bir tane kişi öldürmüş olduk. Victory! Evet işte böyle. Hı? Parmağım kaşınıyordu.
Bu ne? O nasıl bir şey ki? Gidelim bir tane mermi yerine bakalım. Arkadaşlar nasıl bir şey? Sen, bildiğiniz bir şey bomba çıktı falan. Ne? Bu ne? Beta sürümü mü açıldı? Aa, beta sürümü açılmış. Bunu mu alayım yoksa bunu? To D B. İnşallah güzel silahlar çıkar arkadaşlar. Köpek! Şey, köpeğim oldu mu peki? Oldu. Heh, orada İ harfi varmış. Benim canım köpeğim. Aa, bu kediymiş. Tamam arkadaşlar. Bu video bu, bu kadar olsun. Ee, Squid Game modunu denemiş olduk. Umarım abone olup like atmayı unutmamışsınızdır. Bay bay. Hoşça kalın. Ee, görüşmek üzere. Bay bay.